Özel Karaoğlan Ortaokulu olarak sorumluluğumuzu gayet iyi biliyoruz. iki bin iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında öğrencilerimizi en iyi şekilde yetiştirmek, ara sınıflardaki öğrencilerimizi bir üst sınıfa, son sınıftaki öğrencilerimize sınıflara harcama, hazırlamak için var gücümüzle çalışıyoruz. Amacımız Afşin'in eğitim öğretim seviyesini bir tık daha yükseğe çıkartmak. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bu uğurda bir aile hoşgörüsü içerisinde çocuklarına, öğrencilerine sevgilerini vererek durmadan çalışan, öğrencileri yetiştirmek için azami bir çaba ve gayret gösteren saygıdeğer mesai arkadaşlarıma, öğretmenlerime huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Saygıdeğer velilerim, sizler de takdir edersiniz ki okullar eğitim öğretim faaliyetlerinin yürütüldüğü kurumlardır. Biz bir taraftan öğrencilerimize mihver dersleri, ifade ve beceri derslerini yüklerken bir taraftan da vatanını, milletini seven, milli ve manevi değerlerine bağlı, töreleri bilen, edepli olan, çalışkan olan, büyüklerine saygılı, küçüklerine sevgili, her şeyden önce de demokratik bir birey olarak yetiştirmenin mücadelesini veriyoruz. İşte bu eğitim çalışmalarımızın yanı sıra da zaman zaman sosyal faaliyetlere de önem vermekteyiz. Sizler de takdir edersiniz ki sosyal faaliyetlerin birçok yararları var. Her şeyden önce öğrencilerimiz sorumluluk duygusunu geliştirir. Kendilerine güven duyarlar. Başkalarıyla işbirliği yapma, paylaşma, bölüşme becerilerini göster-, geliştirirler. Var olan ilgi, alaka ve yeteneklerinin keşfedilmesine de fırsat verir. Onun için sosyal faaliyetler önemlidir ve okullar için yapılması elzem faaliyetlerdir. Biz de bu doğrultuda bu gece sosyal faaliyetler doğrultusunda bir şiir dinletisi gecesi hazırladık. Öğrencilerimiz iyi hazırlandılar. Biraz sonra hünerlerini de sergileyecekler. Ben onları bu geceye hazırlayan Türkçe öğretmenlerimiz Halil İbrahim Demir'e, Sümeyye Mercimek'e, bilgisayar öğretmenim Ezgi Kaya'ya ve müzik öğretmenimiz Hande Nurkeş ve arkadaşlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Burada müsaade ederseniz bir hususu daha belirterek konuşmamı tamamlamak istiyorum. Öğrencilerimiz profesyonel şiir okuyucu değiller. Kendi çaplarında okumaya çalışacaklar. Eksiklikleri, noksanlıkları olabilir. Eksiklikleri ve noksanlıkları hoş görmeniz ricasıyla hepinize iyi seyirler diliyor, saygılarımı sunuyorum.